Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz de Allah'a çok şükür iyiyiz. Bu iki gündür biraz ben rahatsızım. Dün akşamüstü oldu arkadaşlar, ne olduysa zaten. Hem başım ağrıyor. Yani bütün kemiklerim sızım sızım sızlıyor, öyle anlatayım. Onda daha yeni Ramazan'dan konuştum arkadaşlar. Yemek hazırlayacağım. Geliyor mu diye. O da yoldaymış. Geliyor. İşten geliyor arkadaşlar. O yüzden pilav pişireceğim için pilav kabarmasın, hamur olmasın diye arayayım be dedim. Düdüklümüzün ağzını bir açalım. Vallahi etimiz pişmiş arkadaşlar. Bugün pilav üstü et yapacağım. Bulgur pilavı üstü et yapacağım. Düdüklümüzü şuraya koyalım arkadaşlar. Pilav pişireceğim. Bakalım bir. Bulgurumu neyim şöyle hazırladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Şuraya çorba pişireceğim. Pilav pişireceğim. Salata yapacağım. Hep beraber yapalım mı? Duran! Ay. Sobanın kovasını doldurdum arkadaşlar. Üşüyorum bir yandan da. İçim böyle ne diyeyim size? Bir hoş oluyor. Baş ağrısı var. Vallahi ne olduğunu bir türlü ben de çözemedim. Dün eğer gerçekten çok iyiydim. Bir anda oldu. Şu ışığımızı da yakalım. Hem videomuz şöyle harika çıksın. Hem de pilavımızı pişirelim arkadaşlar. Ramazan zamanına giderken Hacer şöyle iyi bir bulgur pilavı pişirdi. Üzerine de dedi kırmızı et canım istiyor dedi. Bir de ondan pişir dedi. Bugün arkadaşlar kırmızı etten bulgur pilavı pişireceğim. Yani pilavı sade pişireceğim. Pilavı üstüne katacağım. Yanında çorba, salata. Onları da yapalım arkadaşlar. Şimdi gelirler. Saat geliyor, yaklaşıyor yani. Öyle. Size ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Vallahi bizleri de soracak olursanız arkadaşlar bizler de çok şükür iyi diyelim, iyi olsun. Yağ da olduğu gibi oturmuş. <clears throat> Duran, gel oğlum bir buraya. Vallahi arkadaşlar durum bundan ibaret. Ben yemeği yapayım, baban geliyormuş. Sen de şu aşağımızdan git. Ondan sonra kapısını aç. Atımızın önüne, davarımızın önüne bir su koy.
Su.
He, haydi oğlum. Yemleri yiyorsa yem ver bir de. Yemlerini de ver istersen, bir daha inmeyelim, oldu mu? Hı. Samanı çok dökme, samanı çok döktün mü yemiyor. Telef ediyor. Telef ediyorlar arkadaşlar samanı. At değil de davar telef ediyor çok verildiğinde. Yani ben indiğimde az veriyorum da Duran bazen kaçırıyor. Sizler neler pişirdiniz, neler yaptınız, neler ettiniz? Vallahi arkadaşlar bugün biz Duran'la öyle evdeydik. Duran'ın arkadaşı geldi. Ondan sonra oturdular, video izlediler. Çekirdek aldılar geldiler, cips aldılar geldiler, kola aldılar geldiler. Yediler, içtiler. Arkadaşı gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Tüpümüzün altı iyice kısık arkadaşlar. Böyle bulgurumuzu güzelce kavuralım. İşte yeterli mi, yetersiz mi? Vallahi benim hiç yiyesim yok da. Neyse biraz daha katayım da. Sade bulgur arkadaşlar bu. Sadece bulgurdan pişireceğim. Üstüne de güzelce kıyılmış kuşbaşı etimiz var. Onu da doğradım, dilimledim diyeceğim. Güzelce doğradım, düdüklümde pişirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz tencerede geç pişiyor. O yüzden düdüklüde güzelce pişirdim. Ramazan gelene kadar yemeğimizi de hazırlayayım arkadaşlar. Birazdan gelir. Sıcak suyu açtım. Sıcak su aksın da. Atımızın yemini suyunu da Duran versin ablaları.
Şöyle güzelce kavurduk. Değerli takipçilerim. Üzerine suyumuzu da ilave edelim. Ağzını da kapatalım. Pilavımız şöyle güzelce pişsin. Dinlensin. Bu pişerken de arkadaşlar salatamızı yapalım. Önce bir şu kaşığımızı koyucumuzu alalım. Masamızın üzerine toplayalım. Masanın üstü dağınık oldu arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum. Çok karsamba oluyor. Şöyle biraz daha su ilave edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz pilavımız pazar pilavı. Daha doğrusu bim pilavı arkadaşlar. Bulguru yani. Evde az bir şey onlar vardı. Aldıklarımı daha kullanmadım. Bir geçen çorbalığını kullandım. Lahana sararken. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pilavımız güzelce pişiyor. Ağzını bir kapatalım bunun. Önce bir şuraya 4-5 tane bulgur döküldü. Onları bir alayım arkadaşlar. Telef olacak zaman değil. Tamam bekle oğlum. Masamızın üstü zaten temiz. Akşama kadar bir o yanını siliyorum bir bu yanını siliyorum. Samanı varsa fazla topla. Atın samanını da tazele. Davarın samanını da tazele. Sularını da doldur önlerine koy, tamam mı? İçerisi atın önüne bir diye doldur koy. Allah razı olsun çoluğumdan çocuğumdan gerçekten arkadaşlar. Bir dediğimi iki etmezler. Tamam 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 tamam. Vallahi ne istersem hani ya beni hiç kırmazlar, üzmezler. Bir dediğim iki yapmazlar. Hemen canesi her şeyi yap dedim mi ikilemeden yaparlar. Şöyle salatamızın malzemelerini de alayım arkadaşlar şuraya. Pilavımızın ağzını kapatmayı unuttuk. Pilavımızın ağzını da kapatalım. Pişsin.
Gerçekten arkadaşlar çocuklarımın konusunda çok şanslıyım. Şahin'im de olsun, Duran'ım da olsun. Hiç daha bir gün olsun yüksek sesle konuşmaya geç kalbimi kırmadılar. Davar yoğurdu çal dedim arkadaşlar. Bu arada davar yoğurdumuz da var. Salatamızda Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Güzelce bir yeşilliğimizle salata edelim. Görünüyor mu? Görünüyor. Çorbamızı ince tel çorbadan pişireceğim arkadaşlar. Çünkü onu hepsi gelsin öyle pişireceğim. Çünkü biliyorsunuz o hemen pişen bir şey. Hemen canınız pişiyor. Buradan beni izleyen yurt içi, yurt dışı, nereden olursa olsun takip eden, izleyen değerli takipçilerim, hepinizden Allah razı olsun. Rabbim ne muradınız, ne dileğiniz varsa birine bin katsın inşallah. Şöyle yeşilliği çok oldum arkadaşlar. Yenmiyor. Sanki hep ot yiyormuşsun gibi oluyor. Çünkü az katacağım yeşilliğini, marulunu yani. Bıçak bir keskin bir keskin. Elimle doğrayayım dedim. Acayip şekilde keskin arkadaşlar. Allah razı olsun izleyicimden. İzleyicim göndermişti bu bıçağı biliyorsunuz. Hani kullanmayayım diye kaldırmıştım. Yine de çıkarmak zorunda kaldım. Şuradan 3-4 tane de yeşil soğan alayım arkadaşlar.
Salatanın tuzunu atmayınca hiçbir şey olmaz. Bu arada yeni yeni katılan izleyicilerim var. Onlardan da Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Yeşilliğini çok katmayacağım dedim arkadaşlar. Yine Hacer'in eli aza varır mı? Ordu yiyecekmiş gibi çok katarım. Bunlar yıkanmıştı. Aklınıza yanlış bir şey gelmesin arkadaşlar. Elimde yaptım. Bunlar akşam yıkadıydım. Yemeğin yanında yiyelim diye. Ama domatesim yıkanacak. Yıkanılacaktı. Akşama sizler neler yaptınız arkadaşlar? Yemek olaraktan günlük bugün ne yaptınız? Gezdiniz mi? Yemeğinizde neler var? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Vallahi benim menümde arkadaşlar bugün pilav üstü etimiz var. Ondan sonra çorbamız. Salatamız. Arkadaşlar ben geçen dolma doldurdum ya. Orada benim aklım şeye gitti, köfteye gitti. Ben size orada yanlış bilgi verdim. Yani dolmanın içine tabii ki yumurta un olmaz. Ben tabii ki bir de un katmıştım. Ama dolmam kesinlikle çok güzel oldu arkadaşlar. Hiç ne bozulması oldu, ne dağılması oldu. Nasıl koyduysam öyle pişti. Güzel oldu. Hatta yazmışlar. O kadar çok yorum gelmiş ki Hacer köftenin, dolmanın içine bulgur olur mu? Aman pardon, şeyi, yumurta. Ondan sonra un olmaz arkadaşlar. Siz de haklısınız. O gün ben orada yanlış bilgi verdim. Çünkü benim aklım hep köfteye gitti o gün orada. Sanki köfte yapıyormuşsun gibi hissettim ben. Bir de sizlere birazdan bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yani benim ne diyeyim sizlere, gerçekten bazen dilim tutuluyor yani bu yorum yapan ablalara, abilere.
Öncekiler değil tabii ki. Yeni katılan da değil. Bilmiyorum nasıl bir şey. Ona ben anlam veremedim. Benim kapımın ağzındaki paspas kirden geçilmiyormuş arkadaşlar. Gerçekten yani ben o kadar özürlü değilim. Deli değilim. Beyinsiz de değilim. Hani kirli olsa küçücük bir şey makineye alsam makine gayet güzel de yıkar. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Herkes biliyor. Arkadaşlar gerçekten yani dile getirmek değil. Dile getirmek değil kesinlikle. Ama bazen hani insan şok olabiliyor. Mesela arkadaşlar şu size şöyle göstereyim. Şu örtümün üzeri kirden geçilmiyormuş, paspasın üzeri. Arkadaşlar size şöyle yakından çekeyim. Sizler de iyiceniz bakın. Bunun rengi böyle arkadaşlar. Ben makineye atsam çıkarsam yıkarsam rengi aynı oluyor tekrardan. Yani niye hiç olumlu yorum gelmiyor da acıcık bir şeyde olumsuz yorum yaparken bayılıyorsunuz? Gerçekten anlam veremedim. Yani 3 günlük dünyada kalp kırarsanız çok mu iyi oluyor? Ne bir türlü anlam veremedim arkadaşlar gerçekten. Pilavım pişmek üzere canlar. Biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi çorbamızı da koydum. Çorbamız da pişiyor. Ramazan da geldi. Duşa girdi. Birazdan da Şahin gelir. O geldim geliyorum diye nadir yemeğimizi de hazırlayayım arkadaşlar. İşe gittiler mi? Böyle çeşit çeşit hazırlanır. Biberimiz. Bu arada yemeğimiz de hazırlandı arkadaşlar. Salatamız oldu. Salatamızın içine kara lahanayı doğramayı unutmuştum. Onu da doğradım. Tabii ki lahanasız salata olmaz.
Aziz Allah, şefaati ya Resulallah. Akşam ezanımız okunuyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi salatamız da hazır. Evet arkadaşlar, çorbamız bitsin. Ben biraz yemeğimiz hazırlarken, yemeğimiz bitsin arkadaşlar, çorbamız. Yemeğimizi hazırlarken sizlerle görüşürüz.
Konvoy kimin ya kız?
Dur dur, ne karıştırıyorsun öyle bulama çorbası gibi. Konvoy mu kimin?
Özel çorba.
Bilmiyorum ki. Düğün çok koydu. 3 tane düğün var. Evet arkadaşlar, salatamızı da şöyle tabaklarımıza alalım. Yapma. Şeklini şemasını bozma çorbanın.
Tamam.
Yemeğimizi de hazırlayalım. Abin de gelir şimdi. Acıktın mı?
Yok.
Gerçi sen bugün yiyeceğini yedin.
Neydi bu?
Cips yedik. Sabahleyin yarım şey yedim, bazlama.
Al şu salatalarımızı şimdi sen götür git oğlum bunları. Dur onu bu götür öylece. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar salatamız hazır. Çorbamızı da kaselerimize koyalım. 3 kase yapalım. Çünkü Şahin gelmedi daha. O gelene kadar hamur olmasın.
Ayağım ağrıyor ya.
Hı?
Ayağım diyorum ağrıyor duruyor.
Ayağın mı? Şöyle tripodumuzu döndürelim. Birer birer götür çünkü elini yakan. Haydi oğlum. Bugün öbür şeye koymadım. Dolabımızdan limon da götür salata çorbaya. Bak salataya limon da sıkmadık. Sakin. Haydi. Şimdi sıra geldi arkadaşlar pilavımıza. Pilavımızı da şöyle tabaklarımıza alalım. 3 çeşit parçaya bölelim. Şimdi buharı üstünde bulgur pilavı. Ramazan benimle hep duruyor. Canım etli pilav istiyor. Bulgur pilavı istiyor.
Et pilavı. Et var mı?
Bugün bir yapalım. Var. Bugün bunu pişirdik. Bugünkü günümüze çok şükür.
Evet.
Şimdi bunu da alalım canlar buradan. Şahin abim de geldi.
Tam diyeceğim gelmedi mi diye.
Dur. Dur. Sen çorbaya bir şekil yapacaksın. Karıştır karıştır. Dur öyle gitmeyecek onlar.
Nasıl gidecek ya?
O da göstereceğim ben sana.
Hı?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Benimkine koyma.
İyi ki.
Ben sade yiyeceğim.
İyi de o zaman sen kendinkini sade götür.
Yoruldun mu?
Ne ya.
Al dur şunu da götür git oğlum. Abine de. Sade mi koymuş Şahin sana da pilav?
Ne de şunun için yani?
Et.
Ne eti?
Vallahi ne et olduğunu bilmiyorum.
Sade.
Akşam şey koymuş evin. Sade mi?
Evet. Tamam.
Bunlar da yemiyor arkadaşlar eti.
Tamam tamam.
Ha şu sadeyi de abine götür git. Pilavı da tam pişirmişsin vallahi, ne fazla ne eksik.
Ah.
Tamam, onu da götür git Duran, haydi.
Niye bakacağım değil mi? Ha? Bilmiyorum. Efendim ya.
Ne?
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi yoğurt koyayım şimdi.
Başka yok mu?
Yok. Şey yok şunlar yok.
Et.
Var mı anne?
Var.
Bir de anneme sardın mı çorbayı?
Yo.
Şeye koy da tabağa.
Ha, şey.
Bir de limon koy.
Tamam.
Al Duran şu yoğurdumuzu da oğlum. Limon çıkardın ne de dolaptan?
Yok. Ne bu şey ordu mu? Dükkan.
Al. Nasıl koydun ha? Şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim, yemeğimiz de hazır.
Şunu
Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
ben o biçim koyarım.
Limonu mu? Bıçak getir limonu kesmeye. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Şaka mı ya?
Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere.
Evet.
Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere.
Anne.
Ey.
Tas çorba koyacağım sizin.